Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim de abone olarak ve beğeni atarak verecek olduğunuz katkılar. Habire aşağı düşüyoruz, yani yukarı çıkmak isterken aşağı doğru iniyoruz. Bu anlamda şefkatli parmaklarınızın çalışmasını rica ediyorum. Gündemimizde siyah beyazlar var. Her günde olmaya devam edecek ve gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce Beşiktaş videolarına yer vereceğiz. Siyah beyazlarda işler yolunda gitmiyor. Özellikle Sergen dün akşam bir video yayınlamıştım. Çünkü toplantıya gireceklerini biliyordum ve toplantıdan çıkan kararlara şaşırmadım. Niye şaşırmadım diye soracak olursanız genelde bu tür durumlarda bu tür kararlar çıkar ama aba altından da sopalar gösterilmeye başlanan Beşiktaş'ta tribünlerin sesi yükseldikçe kararların zaman içinde değişeceğini de düşünsem de istikrardan yana kişi olarak Beşiktaş'ın yapmış olduğu yanlışlar her ne kadar göğe yükselmiş olsa da devamlılığın esas olduğunu düşünenlerdenim. Sergen göreve gelirken dağınıklığı toplaması ve gidermesi için getirilmişti. Geldiği günden beri de Beşiktaş'ta daha fazla dağınıklık var gibi duruyor önümüzde. Sanki oyunculara bu kadrodan olmaz olumsuzluğu yüklüyor, onu hissettiriyor ve ona inanıyor gibi. İnanmıyor ama inanmasa da belli ediyor. Her halükarda belli ediyor. İlk transferde belli oldu arkadaşlar. Kaleye artı bir takviye geliyor. Yani çıkan kararlar doğrultusunda Sergen Yalçın'ın her ne kadar maça bağlı olarak devamlılığı söz konusu olacaksa da tartışılsa da yine devre arasını göreceğini düşünmeye başladık ki bu karar da bir hayli kıymetliydi. Şöyle yorumlayabiliriz. Önümüzde bir Antalya maçı var ve Beşiktaş'ın devamlılığı açısından, daha doğrusu teknik direktör Sergen Yalçın'ın devamlılığı açısından galibiyet önemli. Bundan sonra maçtan maça sistem değil de düşünceler değişebilir. Yeni bir teknik direktörü kaldırır mı? Yıllardır kıyım yaşanan Beşiktaş'ta hem başkanlık olsun hem de diğer taraftan teknik direktörler ve aynı şekilde istikrarsız transferlerde nevrini döndürebilir. Dolayısıyla istikrar şart ve iki önemli hususa temas etmiştim. Biri Beşiktaş'ın satılma durumu acaba olur mu, gerçekleşir mi? Efsane takıma yakışmayacak olsa da gördüğümüz kadarıyla siyah beyazları yönetebilen yok. Çünkü yaptıkları tonlarca transferlerin neredeyse tamamı hayal kırıklığına sebebiyet verdi. Oysa ki Beşiktaş'ın iyileşmeye, ayağa kalkmaya ve taraftarlarını mutlu etmeye ihtiyacı var. Bu anlamda gereği yapılamıyor. Teknik direktörler, başkanlar, yönetimler değişse de değişmeyen tek şey Beşiktaş'ın kaderi haline geldi. Abramovich'in hisse alma isteği var ki hisseler de bir hayli kıymetli.
Beşiktaş'ta dernek olduğundan dolayı satılamayacağından ötürü sadece borsada hisse satışı yapabilir. %50'yi aşacak hisse satışına müsaade olursa Abramovich'in istekli olduğu bilgisi geldi. Doğrusu beni heyecanlandırdı. Beşiktaş'ta moraller bozuk arkadaşlar. Fenerbahçe yenilgisi Beşiktaş'ı yarıştan kopardı diyebilir miyiz? Bana kalırsa diyebiliriz. Ama kelle alınmadı. Yani bu karşılaşmada bir mağlubiyet iki takımdan birinden kelle alacağını düşünürken olmadı. Yine toplantı yapıldı ve yine devam kararı çıktı. Yine Kasım'da da havlu atan Beşiktaş olduğundan söz edebiliriz. Kırılma maçıydı. 2-0 önde götürdü maçı. Kaptanının yapmış olduğu büyük bir hata neticesinde kaybetmiş oldu. Yine de beraberlik olabilirdi. Yine de Beşiktaş beraberliği alabilirdi. Galatasaray maçında sarı kırmızılar 10 kişi kalmış ve Beşiktaş'ı ısrarla ısırmıştı. Ama Beşiktaş bunu yapabilecek güçte olmadığını bir kez daha göstermiş oldu. Tartışmaların odağındaki yönetim ve Sergen Yalçın olduğundan da bahsedebiliriz ama yapılan toplantıda devam kararı çıktı. İstikrarsızlaştırmaya çalışanlar olduğundan bahseden Başkan Serdal Adalı oldu. Düşünceye katılıyorum. Niye derseniz devamlı seçim, devamlı değişimler istikrarsızlığı getirir. Fikret Orman her zaman hazır olduğunu söylüyor arkadaşlar. Her platformda da söylüyor. Beşiktaş'ın ona ihtiyacı olduğu zaman kapısının devamlı açık olduğundan bahsediyor. Yani Beşiktaş başkansız kalmaz. Derbinin ilk 20 dakikalık bölümünde 2-0 öndeyken kaptan Orkun Kökçü'nün tarihi hamlesi Beşiktaş'ı kaybettirdi. Ve arkasından bir de Sergen eklenince, yani dağınıklığı gidermek için getirilen Sergen de yapmış olduğu açıklamada kızgınlığın hakeme değil de Orkun olduğunu belirse de o kırmızı kartı görmemesi lazımdı. Oyun çok farklı noktaya gidecekken Kökçü frene bastı ve kontrolsüz gücün güç olmadığını bir kez daha göstermiş oldu. Fazla mı sorumluluk verildi, fazla mı motivasyon yüklendi, bu da tartışabilir. Ancak Beşiktaş'ın çok da motive olduğunu düşünmüyorum. Soru şu, Sergen'le devre arasına girilecek mi? Ben maçtan maça her şeyin değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü siyah beyazların aklında yine yerli teknik direktör var. Bu ismi de İsmail Kartal olduğundan bahsetmiştim. Diyeceksiniz ki o Fenerbahçeli. Oysa ki birçok Beşiktaşlı teknik direktör farklı takımlarda çalıştırmıştı. Niye olmasın diye yorumlayabiliyorum ama Beşiktaş'ın bu haliyle ayağa kaldırabilecek teknik direktör olduğunu da düşünmüyorum. 11'e 11 devam etseydi ne olurdu? Farklı bir skor görebilir miydik? Bence çok şeyler farklılaşabilirdi. Beşiktaş'ın önde götürdüğü 4 karşılaşmadan mağlubiyetle ayrıldığında söyleyebiliriz ve kalesinde en çok gol gören büyük takımların başında yer alıyor.
Hastalığı devam ediyor. Ne demek oluyor? Sağlam bir motivasyonun dışında sağlam savunması olmalı. Ya kalesine 15 gol gören Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Ersin Destanoğlu beklentileri karşılayamadı. Mert yeniden kaleye dönecek. Sergen için de kötü başlangıç oldu. El Bilal Toure'nin çabukluğunu gördük. Ceza sahası içine koşular yapıyor. Bir gol ve bir asisti var. Abraham'ı da yedekleyecek ki olması gereken de bu. Çerni büyük hayal kırıklığı oldu. Futbol komitesi kuruldu. Ha, ben şu soruyu soruyorum. Neden Beşiktaş Şili'deki Dünya Kupası'na scout göndermedi? U20 Dünya Kupası finalleri oynanmıştı, turnuvası yapılmıştı ve Türkiye'den sadece Trabzonspor'un scout gönderdiği turnuva oldu ve Sergen zaten bizim 23 yaş altı futbolcumuz yok diye eleştirdi scoutları neden göndermedi diye de ayrıca sorabiliriz. Ve devre arası transferler de yapılacak. Şayet Sergen'le gidilirse ki şu anda görüntü bunu gösteriyor. 3 çok net transfer yapılacak. Bu hemen belirteyim arkadaşlar. İrfan Can Kahveci ile ciddi anlamda görüşmeler yapılıyor. Fenerbahçe'nin affetmeyeceğini ve transfer yiyeceğinden bahsetmiştim. İrfan Can'ın da ciddi şekilde Dünya Kupası'nda oynama isteği olduğundan dolayı oynaması da gerekiyor ve Beşiktaş'ın kapısı ona açık. Devre arası ya kiralık ya da kiralık artı zorunlu satın almayla gelecek. Beşiktaş şu anda onunla görüşüyor. Zaten Fenerbahçe'nin de oyuncuya müsaadesi var. Bu ilk transferi olur diyelim ama öte yandan stoper ve kalecilik kesinlikle alınacak. Kaleci konusunda sezon başında ısrar ettiğim ve Mert'e de çok güvenmediğimi belirttiğim bir isim vardı. Yunanistan'ın şampiyon ekibi ve aynı zamanda Avrupa Kupası sahibi olan Olympiakos'un genç eldiveni formda ismi Zorakis'e gidecek ama bunun için de kesenin ağzını açmak zorunda kalacak. Uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet eder çünkü yaşı oldukça genç, refleksleri de oldukça iyi. Beşiktaş'ın ona ihtiyacı olduğundan söz edebiliriz. Yani 14 yıllık bir konfor alanı açmış olur. Karşılaşma sonrasında bahis olayları gündeme geldi. Düşüncemi aktarmıştım. Tekrar değinmek istemiyorum. Çünkü Beşiktaş'a konduramıyorum. Yani maçı beraber izlediğim kişinin 2-0 öndeyken dahi maçı kaybedecek tarafın Beşiktaş olacağından söz etmesi aklımı bulandırmıştı. Fakat çok ciddi şekilde bunlar konuşulacak arkadaşlar. Zaten serüven başladı, açılışlar yapıldı. FIFA'nın vermiş olduğu talimat doğrultusunda ilk etapta Türkiye'de başlatılan çalışmaların devamında gerisinin çorap söküğü gibi geleceğini düşünerek ortaya çıkacağından bahsedebilirim. Mesela bana yazan bir Beşiktaşlı taraftarın hayıflanması, Sergen giden teknik direktör olsa bahisli olur gibilerinden ama Sergen Hoca'nın bu tür tehlikelerin içine gireceğini düşünmüyor olsam da işte at yarışı, bit yarışı, o yarışı, bu yarışı gibi cümlelerle Tamamlayıcı yorumu olmuştu. Öte yandan Beşiktaş'ın çok ciddi şekilde de ilgilendi. Davitashvili transferinde ısrarcı davranacağını biliyoruz. Yani devre arası iyileşmenin ilk adımının atılacağı ve minimum 3 transferin yapılacağı Beşiktaş'ta doğru transferlerin yapılması bir hayli kıymetli. İrfan Can bana çok geçen transfer değil arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani çok da faydalı olacağını düşünmüyorum. Ama Davitashvili ile ilgili olumlu cümleler kurabilirim. Sağ ayaklı sol kanat oyuncusu, güçlü oyuncu ve şu anda Fransa Lig 1'de Saint-Étienne forması giyiyor. Gayet güzel işler yapıyor. Bunun dışında yerli isimler de gelmeli. Özellikle savunmanın soluna ve sağına alınması gereken nokta transferler. Mesela Trabzonspor Pina'yı alarak sağ kanadını belirginleştirdi, güçlendirdi. Beşiktaş'ın da bu tür sağ beke ihtiyacı olduğunu ve özellikle Prekadro'nun faydalı geleceğini düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.